Arkadaşlar, ben Harry Potter ve Yeliz A sınıfına düştük abi.
Ben Kikirik ve Süzme üst kattaki 11D sınıfındayız arkadaşlar.
Biz de Arif ve Didem'le E sınıfındayız.
Biz de bu elemanla F sınıfına düştük.
Abi sizsiz olmayacak be.
Evet abi. Ben kahrolurum en kederimden ya.
Ya bir şeyler yapamaz mıyız?
Ya ne yapacaksın kızım? Koskoca müdür var karşında.
Elemanlar, isterseniz ben gideyim dekolte amile hastanelik edeyim ha. Gerçi beni içeri atarlar ama en azından siz eski sınıfınıza kavuşmuş olursunuz.
Öf be eleman. Sen olmadıktan sonra bu sınıfta okumanın ne anlamı var ki?
Mecbur sene sonuna kadar katlanacağız abi.
Pikachu nereye gidiyorsun abi ya?
Yeni sınıfıma gidiyorum abi.
Ne haber?
İyi.
Oğlum var ya, iddia girerim ben, dersin ortasında gömleğimi çıkartırım ha.
İyi çıkar bana ne? Allah Allah.
Ya ne dedik şimdi ya? Allah Allah. Baba ne haber?
İyi baba.
Kolay gelsin. Kitap okuyorsun, kültür şekilleri. Güzel güzel. Şş, oğlum var ya, ben dersin sonuna kadar böyle bacağımı sıranın üstünde tutarım ha.
Abi sen var ya yaparsın. Senden var ya her şey beklenir.
Oğlum var ya, iddiaya girerim, iddiaya girecek birisini bulacağım ha. Şş, bana bak. Oğlum var ya, her iddiasına girerim. Önümüzdeki ders ben Hidayet Hoca'yı çiğ çiğ yerim ha.
İyi.
Ya koskoca sınıfta bir iddiaya girecek adam yok mu be? Şş, bana bakın. Ben iddiaya girmediğim zaman psikopata bağlarım ha. Delirtmeyin lan beni. Biri benimle iddiaya girsin. Sen!
Ben mi?
Sen! Kalk! Benimle iddiaya gireceksin.
Hayır girmeyeceğim.
Nasıl ya? Girecekmiş gibi duruyorsun.
Hayır girmeyeceğim.
Lan var mısın lan? Kesin gireceksin.
Varım lan, senle iddiaya girmeyeceğim.
Tamam. Neyle?
İstediğine.
Tamam. Girdik. Girdik oğlum. Girdik oğlum. Girdik lan. Girdik be. Girdik. İddia. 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 İddia lan. Yok mu başka? Yok mu lan dışarıda iddiaya giren? Alo. Yok mu lan?
Barbie. Pardon.
Ya arkadaşlar, bundan sonra her teneffüs eski sınıfımızın önünde buluşalım. Dersteyken sizi çok özlüyorum ya.
Ben de be abi. Oğlum bizim sınıfta bir tane bile Fenerli yok ya.
Al benden de o kadar. Sınıfta kimse kimseyi sevmiyor. Dersler zaten sıkıcı. Evet ya. Ben de eski anılarımızı düşünüp eğlenmeye çalışıyorum. Var ya, hepinizi çok özledim ben. İnanır mısınız? Kopil'in beni öpmeye çalışmasını bile özledim.
Özledin mi? Özledin demek. O zaman öpeyim mi?
Öpmeni değil Kopil. Öpmemeni özledim.
Ya oğlum, koskoca sınıfta bir tane iddiaya girmek isteyen adam çıkmaz mı ya? Güç bela bir adam buluyorsun iddiaya girmeye. O da istediğin gibi olmuyor. Delirmek üzereyim oğlum. Nasıl olacak?
Arif'im, iddiaya girelim. Bu durum böyle devam etmeyecek.
Varım be abi. Oh be.
Kimse görmüyor mu? Biz birbirimize aitiz.
Evet Rüya. Biz birbirimize aitiz.
Ben kantine bir şeyler almaya gidiyorum çocuklar.
Beyler, ne olacak bu halimiz?
Elemanlar, size komik bir şey söyleyeyim mi?
Söyle.
Bizim sınıfta benden başka delikanlı bir erkek yok.
Niye ya? Ben varım.
Hadi be.
O da bir şeyim be. Koca sınıfta bir tane adam yok beni işleten.
Aa, süzme. Tuh, görüyor musun abi? Sana bir şey söyleyecektim, unuttum ben.
Ne o?
Abi, seni buradaki kreşe yazdırmışlar.
Nasıl ya?
Şöyle Süzmeciğim, sen ilkokuldayken bir ders almayı unutmuşsun. O yüzden kreşten tekrar başlayacakmışsın.
Deme ya. Ne yapacağım ben şimdi?
Oğlum ne yapacaksın? Dersine gireceksin. Şimdiki ders emzik kullanımıyla çişini söyleme dersiymiş.
Çocuklar, kısmet buymuş. Görüşürüz çocuklar.
Hadi derse.
Gel buraya gel Süzük, gel buraya.
Süzük lan, süzük lan bu. <laughs>